Evet arkadaşlar, size yüksek kazançlı, getiri çok olan ve evden oturarak para kazanabileceğiniz bir uygulama ile geldim arkadaşlar. Öncelikle Play Store'a gelerek Game ile ödülleri kazan yazıp bu uygulamayı indiriyoruz arkadaşlar. Burada gerçekten çekim yapan, gerçek kullanıcılara sahip bir uygulama arkadaşlar. Kesinlikle reklam ya da işbirliği falan yok. Ben kazanıyorum, siz neden kazanmayasınız diye YouTube videosu çekip sizlerle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Uygulamayı indiriyoruz arkadaşlar. Burada görüyorsunuz, ikonunu da gösteriyorum. Ben uygulamaya e-posta ya da Facebook üzerinden kayıt olunuyor. Ben e-posta üzerinden kayıtlı oldum arkadaşlar. Şimdi burada birçok para kazanma yöntemi var. Günlük 33 dolara kadar para kazanabiliyoruz arkadaşlar. Burada aldığınız puanları paraya çevirip hepsini hesabınıza aktarabiliyorsunuz arkadaşlar. İlk olarak günlük giriş ödülü, bir takım ödülü 100 puan gibi bir şey veriyor. Evet arkadaşlar, aşağı iniyoruz. Göreceksiniz şimdi. Ben çok heyecanlandığım için biraz hızlı anlatmış olabilirim. Lütfen kusuruma bakmayın. Takım ödülünü al diyor. 100 bilet gibi bir şey veriyor arkadaşlar burada. Buna basıyoruz arkadaşlar. Evet, orada ikiye katla yazıyor. Reklam izleyerek ikiye katlayıp biletimizi alabiliyoruz. Şimdi ona basacağım arkadaşlar. Siz de göreceksiniz. İkiye katlanıp hemen hesabıma aktarılıyor arkadaşlar. Şu anda bu G parası oluyor. Bu G parası ne işe yarıyor arkadaşlar? Bunu size dolara dönüştürmenize yarıyor arkadaşlar. Yani mesela belirli bir seviyeden sonra otomatik olarak farz edin ki 1 dolar olarak hesabınıza aktarılıyor arkadaşlar. 1 dolara ulaşınca. Olmazsa bile ona yakın bir miktar oluyor arkadaşlar. Öyle anlatayım size. İlk olarak arkadaşını davet et kısmıyla başlayalım arkadaşlar. Buraya geldiğinizde davet bağlantısını paylaşarak bakın 8. seviyeye ulaşarak her arkadaşın için 10 kuruş 500 bilet al diyor. Şimdi burada G parası bilet puanı da, yani mesela 50 bileti dolara dönüştürebiliyoruz arkadaşlar. Herkese günlük ücretsiz çark hakkı veriyorlar arkadaşlar. Tabi bazen bu 2 saatte bir de verdiği zamanlar da oluyor arkadaşlar. Bu uygulamanın kampanyası gibi düşünelim. Çevir kısmına basacağız arkadaşlar şimdi. Ben çok heyecanlandım <laughs> sanırsam. Lütfen mazur görün. Evet, çevir kısmına bastım. Görmüş olduğunuz gibi 10 kuruş dolar verdi.
Gördüğünüz gibi 1 dolar 20 kuruşumuz var şu anda. Evet, iki çevirme hakkı daha aldık. Reklam izleyerek veriyor bunu. Yani reklam izleyerek iki çevirme hakkımız daha oluyor. Geri gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burayı anladıysanız hemen geri geleceğim şimdi. Burada oyunlar oynayarak da ödüller kazanabilirsiniz arkadaşlar. Görevleri tamamlayarak, oyunlar oynayarak da ödüller kazanıyorsunuz. Kazananlar kısmına girelim. Siz de görün kazananları arkadaşlar öncelikle. Görüyorsunuz kazananları. Çoğu yabancı, Türkler de var tabi. Uygulama bütün dünyaya açık olduğu için yerli yabancı herkes kullanabiliyor. Ve kazananların kazandığı miktarı da görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar gerçekten kazanmış, gerçek kullanıcılar ve gerçekten çekimi yapabilen bir uygulama arkadaşlar. Önceden de söylediğim gibi kesinlikle reklam değildir. Şimdi ilk olarak burada kazandığımız paraları belirli bir seviyeye gelince çekebiliyoruz. Evet arkadaşlar. 32 dolardan aşağı çekemiyoruz maalesef. Günlük de en düşük 32 dolar alabiliyoruz yani reklam izle oyun görevleri yaparak. Şimdi burada ilk olarak çevirme hakkını reklam izleyerek alabiliyorsunuz. Bir de davet ettiğinizde arkadaşınızdan 10 kuruş kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. 10 kişiyi davet ettiğinizi düşünürsek 1 dolara tekabül ediyor bu. 10 kişiden 1 dolar alıyorsunuz arkadaşlar ve şu an dolar ne kadar siz tahmin edin. Geriye gelip tekrardan baktığımızda her saniye hayatta kal 60 bilet parası versin diyor. Şimdi diyeceksiniz ki bu bilet ne işe yarıyor? İlk olarak bu çarkı çevirmek için bakın, eğer ki hiç biletiniz yoksa bu reklam izleme butonu sizlere gelmeyecektir. Bir saat veriyor size, size özel o saat içerisinde yapabiliyorsunuz. Ama bilet paranız olunca şöyle gelip hemen alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bakiyemiz 700 G parası. Buradan çevirebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, şu oyuna girelim. Şöyle gol atmalıyız falan diyor. Evet, 700 G parasını görüyorsunuz. Burada G parasını çeviriyorsunuz arkadaşlar. Dolara falan çeviriyorsunuz. Burada görevler var, oyunlar var. Ben hepsini pas geçiyorum. Sadece gol oyununa gireceğim arkadaşlar sizin için göstermek için. Siz hepsini teker teker girip bakıp ödülleri alabilir. Ödüllerinizden topladığınız biletleri de dolara çevirebilirsiniz arkadaşlar. Siz göz atın arkadaşlar oraya. Evet, 276 puan al diyor. Manchester City. Sesini kısalım öncelikle oyunun. <clears throat> Evet arkadaşlar, burada gol atacağız böyle.
Evet, 79 atabildik. İkinci hak veriyor arkadaşlar. Şimdi tekrar atacağız. Evet. Buradan da güzel bir gol attık. Oh. Evet arkadaşlar, böyle oyun oynayarak hem güzel zaman geçiriyorsunuz hem evden oturarak güzel paralar kazanıyorsunuz. Yani çok basit bence şu an dönemde, bu dönemde doların bu kadar yüksek olduğu bir dönemde evden oturarak yani çok az bir zaman ayırarak böyle paralar kazanmak çok büyük bir fırsat bence. Kesinlikle indirip denemelisiniz arkadaşlar. Evet, ben birkaç tanesini atamadım. 68 puan verdi. Bu da 20 bilete tekabül ediyor. Ekstra can almak için burada reklam izleyerek de alabiliyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi diğer oyunları da oynayıp bilet kazanabilirsiniz. Tekrar dediğim gibi. Bir sürü oyun var zaten. Günlük hepsini yapsanız dahi size çok güzel bir para getirisi olacaktır. Bana güvenebilirsiniz arkadaşlar. Bana sorarsanız en çok para kazandıran davet kısmı ve çark çevirme kısmıdır bence. Bu ilk kısmıydı arkadaşlar. Şimdi kazandığınız paraları para çek kısmına geleceğiz birazdan. Evet arkadaşlar, daha önce de dediğim gibi davet ederek kişi başına 10 kuruştan 10 kişiden 1 dolara tekabül ediyor arkadaşlar. Bunu alabiliyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar daha fazla üye, daha fazla ödül, daha fazla bilet eşittir dolar arkadaşlar. Burada da iki çevirme hakkı daha al diyerek reklam izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben buraları pas geçeceğim. Şimdi gelelim kazandığınız paraları para çek kısmına gelmeden önce biliyorsunuz ki PayPal Türkiye'nin içerisinde bulunmayan bir banka. Burada arkadaşlar daha önce bir uygulamada da vardı böyle bir şey. Kwai uygulaması, belki duymuşsunuzdur arkadaşlar. Onda da Papara hesabı yoktu. Daha sonra güncelleyerek eklendi arkadaşlar. Siz burada zaten paranızı 32 dolara getirmeden çekemiyorsunuz. Siz bunu 32 dolara getirene kadar zaten güncelleme getireceklerini düşünüyorum arkadaşlar. Örneğin Kwai uygulamasına geldik arkadaşlar. 5000 TL'miz var arkadaşlar. Çek diyoruz oradan. 50 TL çek yapıyoruz. Şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Burada daha önce Papara yoktu arkadaşlar. Daha sonra güncelleme getirerek Papara hesabını da eklediler arkadaşlar. Siz yani beni dinlerseniz paranızı toplayın. PayPal'mış, Papara'ymış pek bir önemi yok. Zaten hemen ekleneceğini düşünüyorum.
Oradan da kazandığınız paraları PayPal'dan Papara'ya ekleyebilirsiniz. Yani dediğim gibi zaten 32 dolar yapana kadar Papara'da eklenir. Tekrardan söylüyorum, 32 dolar olana kadar başka çekim yöntemleri de eklenecektir arkadaşlar. İndirin, indirtin, beni dinleyin.